Bugün elektrikli araç dünyasını ve Toyota'nın bir zamanlar eleştirilen elektrifikasyon konusundaki temkinli yaklaşımının elektrikli araç pazarının yavaşlamasıyla birlikte nasıl ileri görüşlü göründüğünü inceliyoruz. Diğer otomobil üreticileri zararla karşı karşıyayken Amerika hükümeti de elektrifikasyon planını küçültüyor. Toyota ise haklı bir anın tadını çıkarıyor. Peki bunun altındaki nedenleri merak ediyor musunuz? Eğer cevabınız evetse videomuzu izlemeye devam edin. bir. Amerikan hükümetinin hızlı elektrifikasyondan uzaklaşması. Bir yıl önce E P A'nın radikal planı emisyon standartlarını büyük ölçüde artırarak otomobil üreticilerini elektrikli araçlara yönlendirmeyi amaçlıyordu. Hedef iki bin otuz iki yılına kadar yeni otomobillerin yüzde altmış yedisinin elektrikli olmasıydı. Ancak plan özellikle elektrikli araçlarla ilgili yüksek maliyet ve güvenilirlik sorunları yüzünden Amerikalı otomobil üreticilerinin Amerika Birleşik Devletleri ve Porto Rico'da otomotiv işçilerini temsil eden bir sendika olan U A W'nun ve müşterilerin muhalefetiyle karşılaştı. Kısa vadeli bir büyüme trendine dayanan plan son bir yıl içinde büyük ölçüde değiştiği için derin pazar araştırması ve analizinden yoksundu. Yeni bir plana ihtiyaç olduğu açıkça ortaya çıktı. Geçtiğimiz ay E P A, elektrikli araçların iki bin otuz iki yılına kadar yeni otomobil pazarının sadece üçte birini oluşturmasını bekleyen daha gerçekçi bir plan sundu. E P A'nın filo ortalama emisyonlarını azaltma hedefi de yüzde elli altıdan yüzde kırk dokuza düşürüldü. Bu değişim otomobil üreticilerinin ağır para cezalarından kaçınmasına ve içten yanmalı ağır hizmet tipi pick-up'lar üretmeye devam etmesine olanak tanıyor. Bu Amerikan otomobil üreticileri için çok önemli bir segment. iki. Hibritlerin yükselişi. Elektrikli araçların büyümesi yavaşlarken hibritler sadece geçen yıl gerçek bir patlama yaşadı. Hibritlerin büyümesi elektrikli araçların yüzde ellilik büyümesine kıyasla yüzde altmış üçlük bir artışla elektrikli araçların büyümesini geride bıraktı. Sonuç olarak hibritler şu anda yeni otomobil pazarının yaklaşık yüzde dokuzunu oluşturuyor ve yüzde yedi virgül sekiz civarında olan elektrikli araçları geride bırakıyor. Bu durum hibrit teknolojisinin tartışmasız lideri olan Toyota için özellikle önemli. Geçen yıl Toyota dünya çapında üç virgül dört milyondan fazla hibrit araç sattı ve bu trend özellikle Kuzey Amerika'da devam edecek gibi görünüyor. Toyota'nın en popüler modellerinden ikisi olan Camry ve iki bin yirmi beş yılında piyasaya sürülecek olan yeni nesil RAV dört yakında sadece hibrit olarak satışa sunulacak.
Bu modellerin satış hacmi göz önüne alındığında tek başlarına hibritlerin pazar payını önemli ölçüde artırabilirler. Hibritler ise tüm özelliklere sahip oldukları için popülerlik kazanıyor. Geleneksel gazlı araçlara göre daha az karbon salınımı yapıyorlar ve bu da karbon ayak izi suçluluğunu hafifletiyor. Ayrıca elektrikli araçlarla ilişkili menzil ve şarj kaygısını da ortadan kaldırıyorlar. Ayrıca oldukça ucuzlar ve Toyota'nın hibritleri bugün piyasadaki en güvenilir ve uygun maliyetli otomobiller arasında yer alıyor. G M ve Ford'un başarısız elektrikli araç projelerinde milyarlarca dolar kaybettikten sonra Amerika pazarına daha fazla hibrit getirme planlarını açıklamaları da hiç şaşırtıcı değil. üç. Elektrikli araç stratejisi düzenleyici güdümlü değil, müşteri ve bayi güdümlü olmalıdır. Hızlı elektrifikasyonun başarısızlığı, dünya çapında hükümetlerin tüketicinin bakış açısını dikkate almadan elektrikli araçları çok fazla zorlamasına bağlanabilir. Tüketicilerin elektrifikasyon hamlesinin yükünü taşıması, karşılığında pek bir şey almadan gazlı araçlara kıyasla elektrikli araçlar için önemli ölçüde daha yüksek fiyatlar ödemesi bekleniyordu. Bu hızlı elektrifikasyon hamlesi aynı zamanda otomobil üreticilerinin yeni yatırımlar için fona ihtiyaç duyması nedeniyle içten yanmalı araç fiyatlarının hızla yükselmesinin de nedeni. Ancak bu fonlar elektrikli araç satışlarından gelmeyecek, zira raporlar otomobil üreticilerinin satılan her elektrikli araçtan ortalama altı bin dolar kaybettiğini gösteriyor. Toyota bu sürdürülemez oyuna katılmamayı seçti. Şirket yatırım yapmak yerine yeşil kredileri ve diğer para cezalarını ödemeyi tercih edeceğini defalarca belirtti. Toyota'nın elektrikli araç stratejisi her zaman müşteriler ve bayiler tarafından yönlendirilecektir, düzenlemeler tarafından değil açıklamasını yaptılar. Bugün Toyota bir başka sana söylüyorum anı yaşıyor. Ford ve G M gibi büyük Amerikan otomobil üreticilerinin milyarlarca dolar kaybetmesine ve bu yıl için planladıkları elektrikli araç yatırımlarını ertelemelerine tanık olduktan sonra silahlarına sadık kalan ve muhaliflerin yanıldığını kanıtlayan hükümet nihayet elektrifikasyon hamlesini yavaşlatmaya karar verdi. dört. Toyota'nın rekor kıran kârı. Yeşil gündem sıcak bir konu olsa da kâr olmadan bunun başarılmasının imkansız olduğunu unutmamak önemlidir. Otomobil üreticilerinin sürdürülebilir stratejiye ihtiyacı var ve hızlı elektrifikasyonun bunlardan biri olmadığı çok açık. G M ve Ford gibi Amerikan otomobil üreticilerine bir bakın. Yeni teknolojiyi benimsediler ve milyarlarca yatırım yaptılar ancak sonunda büyük zararlarla karşılaştılar. Örneğin Ford iki bin yirmi üç yılında elektrikli araçlardan beş milyar dolar zarar edeceğini bildirerek F yüz ellinin üretimini durdurmak zorunda kaldı ve bu yıl için planlanan on iki milyar dolarlık yatırımı erteledi.
G M ise tamamen elektrikli Silverado ve Sierra'nın üretimini iki bin yirmi beş yılına erteledi. Öte yandan Toyota, olgunlaşmamış elektrikli araç teknolojisine para akıtmak yerine stratejik yatırımlarının meyvelerini topluyor. Japon otomobil üreticisi hibritlerini mükemmelleştirmeye odaklandı ve geçen yıl on bir virgül iki milyon otomobil sattı. Toyota elektrikli araçların aksine hibrit araçlardan para kaybetmiyor. Aslında Nisan ayından iki bin yirmi üçün sonuna kadar olan dokuz aylık dönemi yirmi yedi milyar dolar kazançla kapattı ve bu rakam iki bin yirmi ikinin aynı dönemine kıyasla neredeyse iki katına çıktı. Bunu bir perspektife oturtmak gerekirse Tesla'nın geçen yılki karı yüzde on dokuz artarak on beş milyar dolara ulaştı. beş. Elektrikli araç teknolojisinin olgunlaşmamış olması. Toyota'nın elektrikli araçlar için diğer otomobil üreticileri kadar zorlamamasının ana nedenlerinden biri liderliğinin elektrikli araç teknolojisinin seri üretime hazır olmadığına inanmasıydı. Akio Toyoda ve ekibi elektrikli araçların olgunlaşmak için daha fazla zamana ihtiyaç duyduğuna ve mevcut aşamada sıfır emisyonu garanti edemeyeceklerine inanıyordu. Görünen o ki haklıydılar. Elektrikli araçların ortalama bir sürücünün ihtiyaçlarını karşılayamadığı artık açık. Öncelikle iki bin yirmi üç yılında ortalama satın alma fiyatı elli beş bin ile altmış bin dolar arasında değişen elektrikli araçlar hala çok pahalı. Buna yüksek faiz oranları da eklendiğinde pazarın bu tür bir para için yavaşlaması şaşırtıcı değil. Mevcut elektrikli araç teknolojisi karşılığında yeterince şey sunmuyor. Boston Consulting Group tarafından yapılan son araştırmaya göre potansiyel elektrikli araç alıcıları elli bin dolardan daha düşük maliyetli, en az üç yüz elli mil menzil sunan ve yirmi dakikada şarj olan bir araç arıyor. Şu anda sadece bir otomobil bu kriterleri karşılıyor. Geri kalanlarsa birçok açıdan yetersiz kalıyor. Mesele sadece resmi rakamlar değil. Batarya teknolojisinin dış etkenlere dayanacak kadar sağlam olmadığı düşünüldüğünde pratik kullanımda bir endişe kaynağı. Aküler soğuk havalarda kötü performans gösteriyor ve yoğun kullanımda hızla boşalıyor. Buna şarj istasyonları ve genel kolaylıkla ilgili sorunları da ekleyin. Pek çok elektrikli araç sahibinin hayal kırıklığına uğraması hiç de şaşırtıcı değil. altı. Çeşitlendirmenin gücü. Temkinli yaklaşımına rağmen Toyota hiçbir zaman elektrikli otomobillere karşı olmamıştır. Aksine sadece bataryalı elektrikli araçlara odaklanan sıfır emisyona yönelik katı, tek beden herkese uyar yaklaşımına karşı çıkmıştır. Toyota, sürdürülebilirliğe ve sıfır emisyona giden sadece bataryalı elektrikli araçların ötesinde çeşitli seçenekleri içeren farklı bir yol öngörmektedir. Toyota yetkililerinin defalarca belirttiği gibi kendileri için en uygun çözümün ne olduğuna karar vermek müşterilere kalmıştır. Akio Toyoda da dahil olmak üzere Toyota'nın lider kadrosu tam elektrifikasyonun ulaşılamaz olduğuna inanıyor.
Elektrikli araçların hiçbir zaman küresel pazarın üçte birinden fazlasını oluşturamayacağına inanıyorlar. Bu nedenle Toyota alternatif teknolojilere büyük yatırım yaparken hibritler şu anda lider konumda. Toyota hidrojen yakıt hücreli bir araç tasarlamayı başardı. Şirket ayrıca hidrojenle çalışan bir içten yanmalı motor geliştirdi ve bu motor şu anda çeşitli dayanıklılık yarışlarında test ediliyor. Toyota son olarak sıvı amonyakla çalışan bir motor geliştirdi. Bu yenilikler Toyota'nın küresel bir lider olarak konumunu korumak için bazı numaralara sahip olduğunu da gösteriyor. Öyle değil mi? Görüşlerinizi yorumlar kısmından bizimle paylaşabilirsiniz.